Merhaba arkadaşlar. Kuka ham maddesinden imame nasıl yapılır? Kısa bir klip ile sizlere bunu göstermek istedim. Öncelikle kuka sert bir maddedir arkadaşlar. İçerisinde de bolca lif vardır. Burada kuka meyvesi şerit testerede kesilerek küçük parçalar yapmak istediğiniz imame boyuna göre bir bölüm alınır ve zımparalarda yuvarlama işlemi yapılır. Yuvarlama işlemi yapmamın sebebi arkadaşlar benim kuru tornamın 3 çeneli olması. Daha sonra üzerindeki küçük yafta yapacak şekildeki tam yuvarlama bölümleri düzeltilerek istenilen bir şekilde yuvarlama yapılır ve sıyırma metoduyla arkadaşlar burada delinir arkadaşlar. Kukanın üst bölümünden bahsediyoruz delim aşamasında ve kullandığımız aparatlarla kuru tornada kuka şekillendirilmeye başlanır bıçak yardımıyla. Şekillendirme aşamasından sonra kullandığımız 800'lük 1000'lik kumlarla üzerindeki çizikler alınır ve daha sonra arkadaşlar polisaj makinesinde parlatılarak son şeklini alır ve dipçik tarafı arkadaşlar el dremel makinesiyle delinir. İsterseniz de tekrar delikleri büyütebilirsiniz.